Merhaba arkadaşlar. Bir diğer ikinci bölümde İkra mama yapmıştık. İzleyebilirsiniz. Dur İkra tutsun mamayı. Size bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Nerede ki? Yetişemiyor. Slime'ımızı aldık. Abone olanlara gösterecektim ama şimdi bu düşecek hadi ya. Mama. Şimdi bu düşecek. Şurada masanın önüne koymuştum ama orada gördüğünüz gibi. Abone olanlara videomu bir de like olan atanlara. Hadi kızım. Gelin arkadaşlar benimle birlikte. Dur. Mamayı da ver. Durun arkadaşlar. Şimdi size getireceğim. Durun. Heh, geldim arkadaşlar. Gelin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi İkra'yı buraya koydum. Daha yeni kalktık bize gördüğünüz gibi. Biz 5'e kadar da uyumadık. Bu videoyu çekeceğiz. 5'e kadar uyumaması videoyu. Abimle birlikte. Işıkları da açık olacak. Bakın arkadaşlar mamasını yiyor. Ne yapak işte. Bu bölümün ikinci bölümünü istiyorsanız abone olun, like atın. Arkadaşlar diş fırçalama videosunu da atacağız ama önce bu videoya 15 like gelirse diş fırçalama videosunu çekeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Söz çekeceğiz ya. Bir de size diş macunumu göstereceğim. Hadi tamam, görüşürüz arkadaşlar şimdilik. Gördüğünüz gibi. Durun arkadaşlar, şimdi hoppalayı koyacağız. Diğer ikinci videoda hoppalayı koyacağız. Siz hadi görüşürüz, bay bay. Abone olmayı unutmayın.